İsmim Ecem. İngiltere vizesine başvurdum CSS Legal ile. Vize başvuru süreci çok sancılıydı diyebilirim. Tabii bu biraz da İngiltere hükümetinin gerektirdiği, istediği belgelerden de kaynaklı. Bir aydan birazcık fazla sürdü belge toplama sürecim. Biraz da gerilmiştim, hani acaba gecikecek mi? Çünkü İngiltere vize başvuruları yanılmıyorsam 6 ile 8 hafta arasında, 6 ile 12 hafta arasında sonuçlanıyormuş. Bundan dolayı biraz gerilmiştim çünkü evrak toplama işi çok sancılı geçmişti. Yani birazcık sabır gerektiriyor. Onun dışında başvurumu yaptım burada. Yani onun sonrası şeylerle pek ilgilenmedim. Yani ben belge gönderdim. CSS benim adıma halletti. Ama çok şaşırtıcı bir şekilde 20 günde de vizem olumlu sonuçlandı. Bu beni çok <laughs> mutlu etti.